Fatma Erdem hastaneye kaldırıldı. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programdan bildiğiniz üzere Şükür Türkan'ın katil zanlısı aranırken baba Mustafa ve anne Fatma Erdem arasında öyle bir gerginlik yaşandı ki sonu adeta kötü bitti. Fatma Erdem hastaneye kaldırıldı. Mustafa Erdem ise adeta şok eden gelişmelerle karşınızda oldu. 10 yıl önce Isparta'nın Şarkı Karaağaç ilçesinde kaybolan Didem Arslan Yılmaz'ı ararken daha sonrasında öyle bir gelişme oldu ki bugün Fatma Erdem'den acı haber gerçekleşti. Mustafa Erdem ve Fatma Erdem arasında öyle bir şiddetli kavga yaşandı ki Mustafa Erdem kendine hakim olamayarak o elim olayı gerçekleştirdi. Fatma Erdem şu an hastanede yoğun bakım alınmış durumda. Şükür Türkan hala bulunmuş değil.